Günaydın, günaydın. Mutlu pazarlar hepimize kolaylığıyla, neşesiyle, ihtişamıyla. Bugün ben kimim? Hangi büyük görkemli maceraları yaşayabilirim? Merhaba yepyeni olasılıklarım. Bugün hayatımdan dolu dolu zevk almam ve hemen onunla etkileşime geçmem için ne gerekir? Bugün hemen hayatımdan dolu dolu zevk almam ve hemen onunla etkileşime geçmem için ne gerekir? Bugün daha fazlasıyla servete ve mutluluğa sahip olmam için ne gerekir? Bugün alan hızında daha fazla kolaylık, neşe ve ihtişam yaratmam için ne gerekir? Toplam kolaylıkla yedi yirmi dört ben ve bedenim çok daha ötesinde kolaylığa, neşeye, ihtişama sahip olmamız için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz?